Alaş. Ağzını burnunu dağıtayım mı senin? Belki dağıtabilirim. Değil mi lan? <coughs> Ne oldu lan? Hı? Anne!
Ha.
Tamam bitti.
Kızım yanaklar tam dibine kalkmayın. Şöyle aralıklı olsun.
Bir.
Koyunlar sıkıştırıyor dibe.
Ha. Yalan.
Bu ipler, ipler şöyle kalkıyor.
Tamam. Tamam başlarında şu kadar boşluk var.
Aha öyle.
Tamam böyleler. Tamam bırakayım mı koyunları?
He?
Bırakayım mı erken mi?
Erken daha yavaş dur. Daha kuzu verilecek.
O zaman niye datladın bana erkenden?
E sıra onunla yesin ayıralım. Öğlenle yürü de beraber verelim. Bu sefer koy bir.
Yok ya ben seni bekleyeyim. Ne kadar sürecek ki işin?
Dur bekliyorum sıra. Bu koyunlarla beraber yediriyordum ya unuttum ya.
Tamam sen bana dağıt dedim. Ben de dağıttım anacığım. Alaş. Alaş. Alaş ağzını burnunu dağıtırım Alaş senin. Duydun mu beni? Oynamaya gelince oynarsın. Kolumu acıttın. Gel. Gel. Kızlar. Kızlar sessizlik. Sessizlik. <laughs> Gel. Gel. Kış şuraya gel. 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 Gel anneciğim gel. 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 Gel.
Öbürkü koyunlar?
Bunları bırak, onlara ayrı vereceğim. Sen sarı dağların kuzuları verdik kuzum. Sen sal bunları yesin.
Gel. Ee, o zaman bu gübre çok onlara.
Değil değil koymayınca yer.
Değil değil gitsin de bu.
Tam da kalıyorlar ya.
Anne. Yengem bile koyunlara bakıyor. Ot veriyor mu? Ha, ot mu veriyorlar?
Elime bırak gel şimdi kız yem verecekler.
Ha, ötten mi geliyorlar?
Gel şimdi gel.
Sen kapıyı ört.
Gelmesini ararlar veririz.
Ah. Hoppa.
Şu kaç kaç kaç. Sal onları dışarı ünzüle.
Tamam. Bakın.
Şu.
Kızlar gelin. Koş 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 koş.
Kuzu var mı da oraya?
Yok.
Tamam.
Sen de git ye. Hadi. Anne çok hızlı emdiler. Bu, bu kuzu herhalde böyle şaşırdı. Çok hızlı oldu bu sabahki kuzu merasimi. Onlar ne mi?
Sana süt götürdüm kızım.
Aa, avuz.
Al. Bismillah. Biri süt, biri ağzı, duru, taş ağzı oluyorlar yani.
Tamam. Hmm. Tamam emmi, Allah razı olsun.
Öylece.
Teşekkür ederim.
Yürü. Koy. Şey koyuna, şey.
Amcamın ineği yeni buzalamıştı.
Geldi mi bu yana?
Şu koyu sarı olan avuz, diğeri sade süt. Karıştırıp taş havuzu yapacağız. Peynir gibi böyle tatlı bir peynir diye düşünün siz. Çok lezzetli. Şöyle diğer amcamlara da veriyor emmim. Yani yeni buzağısı olmuş ineğinin. Geçen akşam oradaydık. Şimdi herkese şöyle armağan, hediye gibi düşünün. Alaş bir dur anneciğim. Kuzum kurban olduğum bir dur. Ya cebimdeki çöp bırak.
Dedim ne verirse bildiğim.
Sakın.
Tuzak var.
Sakın Alaş.
Tuzak var, tuzak. Tuzak tam da.
Onu kime getireceksin emmi?
Ya öteye gidiyor vereceğim.
Şey Özlem gelir buraya kuzularına bakmaya. Biz veririz.
Vallahi de.
Gelir şimdi Özlem gelir.
Sabah sabah soğukta öteye mi gideyim?
Yok yok bak bacası tutuyor zaten. Gelir şimdi, versen bana.
Görüşene zamanlısı değil mi?
Ben koyarım buzdolabına.
Taşa oluyor yapın da yani öyle bir. Sizi katacağım olacağım ben. Gerisine karışma.
Ver emmi sen.
Ayrı ayrı hepsini yaptık.
Ver.
Kat taş havuzu yapın yiyor.
Tamam versen bana, ben ona ulaştırırım. Buraya gelir o zaten kuzularına bakmaya. Tamam.
Gerisi bir ununu sattım.
Sen ne yapıyorsun?
Yemek yedim, malımı masadan attım, kahvaltımı yaptım. Ne yapacağım şimdi?
Erken değil mi?
Ne erkeni ya, öyle oldu. Ben.
Böyle mi oldu?
E tabii canım.
Ana. <laughs> Daha sabahın koru. Bak şöyle.
Ahmet abi burada mı oturuyor?
Dün buradaydı, bilmiyoruz.
Dün buradaydı.
Gel Allah şunları koyalım eve gel. Korkmayın anneciğim. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Ne yapıyorsun anne?
Kuzuyu çoğuna koyuyor.
Hı.
Baba, bu bana ara.
Hani? Ha.
Ne, onu çölçek peydirsin.
Tamam.
Şey, köpeğe yallı kalsın.
Hı.
Bir de neydi ya?
Köpeğe yallık alacak.
Ha, kuzulara yem.
Kuzulara yem.
Köpeğe yallı.
Allah gel, babayı arıyoruz.
Bitti.
Gel kuzulara yal, kuzulara yem, köpeğe yallık.
Evet.
On üç ölçekte fil.
Onu çölçekte şey vardı.
Tamam. Anneciğim dur, internet çeken yere gidelim dur. Yahu dur. Alaş. Ağzını bunu dağıttırma sabah sabah. Zaten ısırdın, kolum acıyor. Babam durağına inmiş midir ki anne? Varmış mıdır? Ha, duyar mı beni? İzin vermiyor ki geçeyim.
Niye durağına bitti?
Ne istiyordun emmi? Ne istiyordun?
Ben bir şey istemiyorum da ya.
Vallahi de görüyor. Kızım gel.
Sen de mi gidecektin?
Bak bak bak. Bak bak. Yavaş. Koyunlara kendi de bölmesinde ya fazla yün varsa götürsek değiştirseydi olmaz mıydı?
Bizim mi?
Ha.
Benim işte bir göz kaldı. Ondan da geçen yirmi açık yaptım. Bütün duruyor o göz.
Ya duruyor da bu, bu, bu da yün yaramaz değil misin?
Yaramıyor yaramıyor. Hepsini koruyan işte.
Yaramaz değil misin?
Birine veriyoruz yine aynı.
Ha bu koç nerede? Beni kakar makar, koç kakıyormuş.
Ben buraya gidiyor sandım.
Nerede lan koç?
Vallahi
Şimdi gelir bana yapıştırır bir tane.
Fi verdik. On beş, on dört fi çıktı.
Allah.
Daha fi lazım. Ya ya yulaf lazım.
Dur.
Bunları almaya gittim ona. Bunları alın koyalım da dedik.
ben de uğraş gidecek miyim? Ben de alıp aldım.
Gideyim babamı arayayım.
Havuzdan bir bakalım.
İnternet çeken yerden. Burada internet çekmiyor da.
Onun öyle gelecek, onun için git.